F1 My Team 1. bölüme hoş geldiniz. Bugün yeni bir takım kurup büyük takımlara karşı başa çıkmaya çalışacağız.
Welcome to my team. Here, you'll team.
Yani önce karakterimizi oluşturacağız.
First things first, let's choose your character. Great. Now, some kind of income stream is critical, so we need to sign a primary sponsor.
Evet, takım ismimiz Karaklı oldu.
Our primary sponsor will pay a signing bonus to the team up front.
O sponsor şimdi.
This is vital to cover the early investments we need to make. They will also provide valuable weekly income for us. Each sponsor has a goal that they want the team to achieve.
Şimdi hangisini seçeceğiz?
If we hit that goal, the sponsor will pay us an additional goal bonus.
Bu ne veriyor? 3.2 milyon, 4.7 milyon, 4.02, 2.53, 224, 241. Ben bunu seçeceğim.
Fantastic.
O güç ünitesi.
We need both performance and durability from our power unit, but we also need to balance the books.
Aa, Ferrari hala güncelleme gelmemiş belli.
We're going to have a lot of other areas to invest our cash into.
Performans 94. Sürülebilirlik 97. Renault. İşte motordan biraz kısıp kalan parayı diğer yerlere mi aktarsak? Mick Schumacher alalım, biz onu geliştiririz.
Looks like we can't afford this power unit supplier and teammate. Let's go back into one of those and sign someone cheaper, or try and find a sponsor who pays more up front to offset the cost.
O zarardayız. Şeyi düşüreceğiz. Ya sponsoru daha iyi seçeceğiz ya da güç ünitesini düşüreceğiz.
Some sponsors offer a larger signing bonus up front. Some offer more weekly.
4.02, 4.83 veren varmış, bunu görmemişiz.
The better we perform, looks like we can afford this power unit supplier and teammate.
Tamam.
Go ahead and confirm it.
Şimdi hallettik sorunu.
Let's select or edit delivery we'll be running.
Bordo mavi desenleriyle. Tabi arabada şu an herhangi bir ekstra sponsor olmadığı için bomboş gözüküyor. Avustralya'da antrenman seansındayız.
Morning, boss. Jeff here. Thanks again for bringing me on board. You've found a lot of talented people for this team. I can't wait to see what we can accomplish. Our journey to the Constructors' Championship starts here today, and the car is ready to head out whenever you are. DRS zone is coming up. Get ready to open it. Distance is on your MFD.
Böyle
The session has drawn to a close, so let's review our top three. Verstappen, Hamilton and Sebastian Vettel. Sadly, it's time to say goodbye as free practice is over.
1.29 150 bizim Mick Schumacher'da 1.29.
However, we'll be back shortly for more.
Sezonun ilk sıralama turu Avustralya'da. Bordo mavi arabamızla birlikte araç içinden görüntüler. İlk turumuza başlıyoruz. Sıralama turlarında arabayı zorlayamıyorum. Zorladığı zaman direkt dışarı taşıyor. Sen cadde pisti olduğu için en ufak hatada direkt yarış dışı kalma ihtimalimiz var.
Şu an en hızlı tur Ricciardo'da. Alex Albon en hızlı tur aldı. Finish çizgisinden geçiyoruz ve şu anda 5. sıradayız.
And with qualifying complete, let's review our top three today.
Son turumuzda zorladık ama geliştiremedik turumuzu.
Hamilton, Verstappen and Sebastian Vettel.
13.
Well, that wraps up qualifying, but don't worry, we'll be back tomorrow as we head into the Grand Prix.
başlayacağız. Pole pozisyonunu Hamilton almış. Verstappen, Vettel, Bottas, Sainz diye gidiyor sıralama. Takım arkadaşımız ne yapmış? Mick 18. sıradan başlıyor. Sezonun ilk yarışı Avustralya'dayız.
No more testing, no more practice. This is the real deal. And it's make or break here at Albert Park, home of the Australian Grand Prix since 1996.
Hava açık, güzel.
And home to round one of this year's Formula One World Championship.
20.4 derece bir hava sıcaklığı var.
We go racing today then in the state of Victoria, where the drivers have 16 corners and 3.3 miles to navigate at an average lap speed of around 120 miles an hour.
5.3 kilometre uzunluğunda 16 viraj. 2 DRS noktası.
The close proximity of the barriers makes accidents inevitable, and recent history shows us that a safety car is not at all out of the question. Can Mercedes start with victory in their bid to win a seventh consecutive Constructors' title? Could Ferrari or Red Bull establish an advantage early on? And with 22 cars on the grid, how quickly can the new team find their footing?
Latifi bu sezon ilk sezonu 22. sıradan başlıyor.
Well, it's great to be back, Anthony Davidson.
Son sıradan.
We've got a lot to talk about this year.
That's right, Crofty. It felt like a long winter, but it's good to finally be back. I have to think the usual suspects will battle it out at the front, but there are always going to be some teething problems early on in the season, so whoever can keep on top of their issues will have the advantage today.
Max Verstappen genç yıldız ikinci sırada.
As I mentioned earlier, we're up to 11 teams this season, with a new entry run by, well, of all things, an owner-driver. That's something we haven't seen in this sport since Hector Rebaque over 4 decades ago. So how are they looking so far?
It's hard to imagine how a small operation like that could survive in the ruthless world of Formula One, and yet here they are.
It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. An immense lap from Lewis Hamilton yesterday puts him on pole position, and Max Verstappen lines up alongside.
Pole pozisyonunda Lewis Hamilton, ikinci Verstappen.
As we continue through the rest of the grid today, we have Vettel, Bottas, Carlos Sainz, and Leclerc, Albon, Ricciardo, Perez, and Lando Norris, Stroll, Ocon, the captain, and Giovinazzi, Gasly, Kvyat, Kevin Magnussen, and Mick Schumacher, Raikkonen, Grosjean, Russell, and Nicholas Latifi.
Üçüncü Vettel, dördüncü Bottas, Sainz 5. Leclerc 6, Albon 7, Ricciardo 8, Perez 9, Norris, Stroll, Ocon, biz, Giovinazzi, Gasly, Kvyat, Magnussen, Mick Schumacher, Raikkonen, Grosjean, Russell ve Latifi.
It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track and get this Grand Prix underway.
Evet, bu medium'la başlayıp sonra soft'a geçeceğiz. İyi bir start alırsak yarışın geri kalanı bizim için iyi olur. Önümüzde Stroll, Albon. Dışarıdan zorluyoruz Ocon'u. Arkamızda Giovinazzi. Atak yapmak gerçekten zor bu pistte. Yarış çizgisini kaçırdık ve Giovinazzi hata yaptı, geçti. Karşı atak deniyoruz. Şöyle bakış attık, olmadı. Şimdi arkamızdaki at var. Momentum kaybettik. Önümüzdekiler uzadı ama yarış sonuna doğru bir lastik avantajımız olabilir. Farkı böyle koruyabilirsek.
All right, let's focus now for the rest of the race.
Arkamızda takım arkadaşımız Mick Schumacher var. Hava koridorunda Mick Schumacher. İçeride kalıyoruz. Mick Schumacher inşallah tehlikeli bir atak denemez. Giovanni Giovinazzi'de farkı 1.458. Schumacher gerçekten çok yakın. DRS mesafesinde uzaklaşabilirsek, ön tarafa yaklaşabilirsek biraz daha uzaklaştık
DRS will be enabled this lap. You can use it when within 1 second of the car ahead and in the DRS zone.
Schumacher'den. Genç takım arkadaşımız.
Caution, caution.
Kaza var, Leclerc. Sarı bayraklar var.
Okay, clear.
Grup biraz daha birbirine yaklaştı. Leclerc'in yarış dışı kalmasıyla birlikte ve güvenlik aracı,
Full course caution. The safety car is out. Keep an eye on the delta. We need to keep it positive to avoid a penalty. Slow down. Maintain positive delta.
stoplar görebiliriz. Bakalım pite girecek olanlar var mı? Herkes pitte. Herkes pitte. Burada bir fırsat doğurabilir bize bu yarış. Şu an ikinciliğe kadar çıkmış durumdayız. Fırsat kolluyoruz. Neredeyse durdu Giovinazzi. Ve yarışı başlattı. Tekrardan yarış başladı. Hava koridorunda Giovinazzi'nin içeriden bir atak deneyecek miyiz?
Green flag.
Burnumuzu içeriye soktuk ve Giovinazzi'yi geçiyoruz. Liderliği aldık.
We're approaching the pit window.
Tertemiz bir atak.
You'll be on the softs.
Şimdi Giovinazzi arkada geri tutarken birazcık fark açabilirsek.
Yarışın ilerleyen bölümleri için bir fark oluşturabiliriz. 0.8 saniyelik bir fark var Giovinazzi ile. Hızlı bir pit stop. Gerçekten harika olur. Vettel de geçti. Sainz de geçti.
Mick is in the pits. Mick in the pits. Go, go, go. You'll be racing on the exit. Complete. Go now.
Giovinazzi'nin önünde dönüyoruz.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Bakalım yükselebilecek miyiz?
Gap to teammate behind is 18.1 seconds.
Şimdi gerçekten dikkatli olmamız lazım. Gerçekten atak yapacak yer yok pistin bu bölümünde.
The gap to the car behind is 3.1 seconds.
Burada kaldıkça zaman kaybetmeye devam ediyoruz. DRS'yi de açtık. İçeri bir bakış attık ve Latifi'yi geçiyoruz. Temiz bir atak oldu.
Nice move. Good job.
Şimdi maç. Şimdi önümüzde Stroll var. Bakalım Stroll'e karşı nasıl bir ivmelenme yakalayıp atak yapma fırsatı bulacağız. Ben DRS'yi de fazla kullanamıyorum. Su gibi bitiyor neredeyse.
Stroll'de DRS var. Buradan atak yapmak gerçekten çok riskli. Ufak bir temas Stroll'le. Ama herhangi bir hasar yok iki araçta da. Momentum kaybettik. Stroll biraz daha fark açtı. Lastik süremiz biraz daha bitmeden Stroll'ü geçmemiz lazım. Biraz daha agresif olabilirsek. Yine ufak bir temas. Stroll'le. Stroll'e karşı içeriden bir atak. Yine içeriye kendimizi attık ve Stroll'ü bu sefer geçiyoruz. Stroll'ü bu sefer geçiyoruz. Ufak da bir temas yaşandı aramızda. Şimdi Gasly'de 1,5 saniyelik bir fark var. Gasly'ye baskı uygulayıp belki hata yapmasını sağlayabiliriz. Momentum kaybettik. Gasly de farkı açtı. Arkamızda şimdi Stroll geldi.
Aslında hala bir yakın takibimiz var. Spin atıyoruz. Son anda aracın arka tarafını topladık. Son şansımızı da kaybettik bu hatayla birlikte. Gerçekten cadde pisti olduğu için atak yapmak çok zor ve trafiğin arkasına takılı kaldık. 14. bitiriyoruz yarışı. 13. başladığımız yarışı 14.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
bitiriyoruz. Daha iyisi olabilirdi. Trafiğe takılıp kalmasaydık. Driver of the Day Kimi Raikkonen.
Yet another historic win under their belts.
Hamilton kazanıyor yarışı.
Well done to the team at Mercedes. Tell me, Ant, how did they manage to achieve this win?
It was a question of right place, right time today. We were looking at an entirely different race before the safety car came out, but they were able to take full advantage after the field had been bunched up.
Hamilton geçen seneden kaldığı yerden devam ediyor.
They're starting to approach the podium for the victory celebrations.
Podyumda Vettel, Bottas ve Hamilton üçlüsü.
A real team victory today.
Gerçekten Ferrari bu sene orayı görmesi imkansız gibi normal şartlarda.
Everybody played their part. Congratulations then to Mercedes, your race winners today.
Ama oyunda daha güncelleme gelmediği için Vettel şu an seviniyor.
And now let's take a look at the driver's standings. After an incredible performance, Lewis Hamilton secures the top spot in the Drivers' Championship.
Verstappen pole pozisyonda başlamıştı ama 5. bitirmiş yarışı.
Let's focus on the driver of the day, Anthony Davidson.
Carlos Sainz 4. bitirmiş. Gerçekten güzel.
Who do you pick?
It's got to be Lewis Hamilton. I mean, he pulled off some impressive feats out on the track today, even by his standards.
Biz 14. bitiriyoruz. Takım arkadaşımız Mick Schumacher 21.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship.
Bir ara arkamızda 3.
Mercedes moved to the top of the table.
sıradaydı.
And with that, we wrap up another weekend of motorsport.
Leclerc yarış dışı kaldı.
But with more races lined up, be sure to join us when we come back with more Formula One.